Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Evet, Avrupa mücadeleleri devam ediyor. Perşembe tahminleriyle beraberiz. 6 tane maçımız var. Bugün fikstür geniş. Fazla maçla, önerilerimizle bir aradayız. Evet, Galatasaray'ımızda canlı yayında çok güzel kazançlar elde ettik. Kız zaferi kazandık. Fenerbahçe'mizden de aynı başarıyı bekliyoruz. Beşiktaş'ımıza tabii ki ona da başarılar diliyoruz. Ondan da aynı şekilde başarıları bekliyoruz. Evet Gambler, nasılsın?
Teşekkürler. İyiyim Keşkoyun. Evet, bugün için de birbirinden güzel tahminler fikstür olarak geniş olduğu için arkadaşlar çok güzel analizler çıkarttık. Bayağı da fazla bir maç var. Avrupa Ligi olsun, Konferans Ligi maçları olsun. Tabii ki de temsilcilerimizle maçlar var. Elimizden geldiğince yorumları yapacağız. Güzel bir gün geçireceğimizi açıkçası düşünüyorum ben. Bahisler de güzel. Hepimizin şimdiden bol şansı olsun.
Evet, teşekkürler. Şans bizimle olsun. Evet arkadaşlar, öncelikle videomuza beğenilerinizi bekliyoruz. Videonun bitiminde de yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyoruz. Yorumlarda sohbet edebiliriz önerileriniz varsa. Evet, ilk maçımız Marsilya Brighton mücadelesi. Brighton ilk maçta AEK'e yenilmişti. Bu maçı kaybederlerse bayağı dezavantajlı duruma düşecekler. Bu maç için tahminler nedir?
Evet, ilk maçta dediğin gibi Brighton AEK'e karşı 3 gibi bir skorla yenildiler. Sürpriz bir mağlubiyet aldılar arkadaşlar. Açıkçası bu grupta Brighton favori takımlar arasında. Ya bu maçı da kazanmak için çıkacaklardır diye düşünüyorum. Maçlarda zaten Brighton'ın bayağı gollü geçiyor. Hem ligde olsun hem de Avrupa'da olsun. Güzel ilerliyorlar. Marsilya'da keza aynı şekilde ilk maçını Ajax'a karşı 3-3 gibi bir skorla berabere kaldılar. Ofansif gücü yüksek iki takım şu an için karşı karşıya arkadaşlar. Ben güzel, keyifli bir maç bekliyorum açıkçası. Her iki takım adına da gol ve goller çıkacağını düşündüğüm için maç geneli 2.5 üst seçeneğini arkadaşlar kombini tercihi olarak önereceğim. Değerlendirmek isteyenlere bol şanslar.
Teşekkürler. Evet, 2.5 üst tahminimiz bu maçın tavsiyemiz arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Spartak Trnava Fenerbahçe mücadelesi. Fenerbahçe muhteşem başladı sezona. Hala resmi maçlarda bir beraberliği dahi yok. Bütün maçlarını kazandı. Sen bugün nasıl bir maç bekliyorsun Gambler?
Evet, Fenerbahçe'yi her zaman yorumluyoruz. Kadroyu kurdular. Kaliteli kadroları var. Güzel ayakları var. Şu ana kadar da ligde hiç maç kaybetmediler arkadaşlar. Full galibiyet. Nitekim Konferans Ligi'nde elemelerinde güzel ilerlediler. Şu anda da grupta da ilk maçını Nordsjælland'a karşı kazandılar. Bu maçta açıkçası ben bayağı farklı bir skor Fenerbahçe takımı tarafından bekliyorum arkadaşlar. Trnava'ya göre tabii ki de kadrosu kat kat üstün bir takım. Trnava'da ilk maçını zaten Ludogorets'e karşı 4-0 gibi bir skorla farklı yenildiler. Fenerbahçe'de en az 3-4 gol atıp maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Fenerbahçe takımı tarafından gol ve goller bekliyorum. Bizim oynayacağımız kombine tercihimiz tabii ki de temsilcimiz 2 golüdür arkadaşlar. Deplasman 1.5 üst seçeneğini kombine tercih olarak değerlendiriyoruz.
Evet, Fenerbahçe'mizden en az 2 gol bekliyoruz bu karşılaşmada arkadaşlar. 1.5 üst tercihimizi işaretledik. Üçüncü karşılaşmamız Aston Villa Zrinjski Mostar mücadelesi. Aston Villa için kolay bir maç olur mu? Ne düşünüyorsun?
Yani kolay bir maç olacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü Aston Villa da ligi biraz liginde inişli çıkışlı performans sergilediler ama Avrupa'da her zaman için farklı oynayan bir takım arkadaşlar. Tabii ki de deplasmandan kadro kalite anlamında kat kat üstün olan bir takım. Son maçında da bu arada Brighton gibi güçlü bir ekibi evinde 6-1 gibi bir skorla yendiler. Bu maça da kazanma odaklı çıkacaklardır. Aston Villa'da açıkçası grubun favorilerinden biri arkadaşlar. İlk maçını da kaybetmişlerdi. 3 gibi bir skorla yine bir sürpriz oldu arkadaşlar. Legia Varşova'ya karşı kaybettiler. Bu maçı da kesinlikle kazanmak isteyeceklerdir. Bu gruptan da ben Aston Villa'nın birinci sırada çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Aston Villa takımı tarafından bu maçta ben gol ve goller bekliyorum arkadaşlar. Bizim oynayacağımız kombine tercihi 2.5 üst seçeneğidir. Aston Villa takımı tek başına bile 3 gol bulabilecek bir takım arkadaşlar. Deplasman takımı da ilk maçını bu arada kazandı. O da bir sürpriz yaptı. Yani AZ Alkmaar'a karşı 4-3 gibi bir skorla kazandılar. Hiç boş bir takım değil arkadaşlar. Yine ileri uçları bayağı bir etkili. Bulduğu pozisyonları değerlendiren bir takım. Yani güzel, keyifli bir maç bekliyorum açıkçası. Deplasmanda karşılık verebilir. Maç geneli 2.5 üst seçeneğini önereceğim kombine tercih olarak arkadaşlar.
Evet, 2.5 üst tercihimizi de bu maç için önerdik arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız AZ Alkmaar Legia Varşova mücadelesi. Herhalde bu grupta Alkmaar ve Aston Villa şu an <laughs> 0 puandalar. İlk sıralarda olmasını beklediğimiz takımlar. Bugün nasıl bir maç bekliyorsun? Alkmaar kazanır mı maçı?
Yani Alkmaar Ligi'nde olsun takip ettiğimiz takımlardan biri. Zaten genellikle maçlar bayağı gollü geçiyor. Liginde de güzel ilerleyen bir takım var arkadaşlar. Legia Varşova da keza yine aynı şekilde liginde bayağı güzel ilerleyen takımlar. Maçlarında en az 2-3 gol tek başına bulan takımlar arkadaşlar. Keyifli, güzel geçiyor maçlar. Az önce de belirttiğim gibi Legia Varşova ilk maçını Aston Villa'ya karşı 3 gibi bir skorla kazandılar. İngiltere ekibini elediler arkadaşlar. Yani maçı da kazanmayı bildiler. Yine ileri uçları bayağı etkili her iki takım arkadaşlar. Ben bu maçın da gayet keyifli ve güzel geçeceğini düşünüyorum. Ama iki takıma da güvendiğim için, ofansif gücüne güvendiğim için ben bu maçın KG varla biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. KG var seçeneğini kombine tercih olarak bu maçta değerlendirebiliriz.
Evet, gollü güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyoruz arkadaşlar. KG var tercihi önerimizdir. 5. karşılaşmamız Fiorentina Ferencvaros mücadelesi. Herhalde grubun en zorlu mücadelelerinden birisi diyebiliriz. İki güçlü ekip. Fiorentina kazanır mı? Tabii ki daha güçlü bir ekip. Maçın da favorisi. Ne düşünüyorsun maçın Gambler?
Yani Fiorentina şöyle bir kadro kalite anlamında Ferencvaros'tan tabii ki de kat kat üstün bir takım. Ama lakin Ferencvaros arkadaşlar ligine baya güzel başlayan takımlar arasına girdi. Konferans liginde de ilk maçında 3-1 gibi bir skorla Čukarički'yi yenmeyi başardılar arkadaşlar. Yine ben açıkçası bu videoda tüm ofansif gücü yüksek olan takımları önermeye çalışacağım arkadaşlar. Şu an içinde Ferencvaros bunların arasında yani etkili ileri uçları var arkadaşlar. Gol pozisyonu bulunca da atmayı biliyorlar. Açıkçası tehlikeli bir maç Fiorentina adına, onu söyleyebilirim. Yani bir sürpriz bile çıkabilir bu maçta. Tabii ki de ama Fiorentina'da İtalya'nın köklü takımlarından bile kadrosu kalitesi de güzel. Lige de şu an için güzel başladılar. Yanında güzel, keyifli bir maç bekliyorum arkadaşlar. Ben her iki takım adına da bu oyun maç geneli ben 2.5 üst seçeneğini kombine tercih olarak önereceğim. Bu maçta en az karşılıklı gollerle 2.5 üst seçeneğinin rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum arkadaşlar.
Evet, bu maç için de arkadaşlar 2.5 üst tercihine güveniyoruz. Hem fikirseniz değerlendirebilirsiniz. Son karşılaşmamız Liverpool mücadelesi. Liverpool herhalde grubun hem favorisi hem de bu turnuvanın da favorisi bence. St. Cluj karşısında rahat bir galibiyet bekliyor musun? Ne düşünüyorsun Gambler?
Ya biliyorsun St. Louis'u ben Belçika'da çok sevdiğim takımlar arasında yine açık futbol sergileyip gol ve goller çıkartan bir takım arkadaşlar. Tabii ki de en az bir gol yiyen bir takım. Yani liginde güzel bir performans sergileyen St. Louis var şu ana kadar. Grupta da açıkçası ilk maçında berabere kaldılar. 1-1 gibi skorla Toulouse'la berabere kalmışlardı. Liverpool'da ilk maçını 3-1 gibi bir skorla Lask'a karşı kazanmayı bildiler arkadaşlar. Yani tabii ki de Liverpool kadro kalite anlamında St. Louis'tan kat kat üstün bir takım. Açıkçası ben Liverpool takımı tarafından farklı skorla bir galibiyet bekliyorum arkadaşlar. 2'de 2 yapacaklardır. Tabii ki de grubun favorilerinden biri Liverpool arkadaşlar. Yani Liverpool takımından ben goller goller beklediğim için arkadaşlar şu an için ev sahibi 2.5 üst 3 seçeneği gayet güzel oranda. Liverpool'un en az ben 3 gol atacağını düşünüyorum St. Louis'e karşı. Tabii ki St. Louis bir karşılık verebilir. Ofansif gücü yüksek olan takımlar arasında. Genelde güzel, keyifli bir maç bekliyorum arkadaşlar. Kombine tercihimiz ev sahibi 2.5 üst seçeneğidir.
Evet, ev sahibinden en az 3 gol bekliyoruz arkadaşlar. Ev sahibi 2.5 üst güzel oranıyla tercih edebilirsiniz. Teşekkürler Gambler. Canlıdan tahmin edeceğimiz, takip edeceğimiz tahminler nedir peki?
Evet, bu maçlar için açıkçası canlıdan takip olarak ilk yarılarında birer gol bekliyorum arkadaşlar. Maç geneli 1.5 üst seçeneğini takip edip değerlendirebilirsiniz. Güzel oranlar verirse. Ve ayrıyeten arkadaşlar ek olarak tüm maçlardan da maç geneli 2.5 üst seçeneğini de bekliyorum. Bu tür seçenekleri de canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Genel anlamda güzel ofansif gücü yüksek olan takımları seçmeye çalıştık. Gollü maçlar bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki de Perşembe günü yayınımız olacak büyük ihtimal. Yayınlara da katılmayı unutmayın. Bahisler açısından herkesin bol şansı olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler, emeğine sağlık Gambler. Evet arkadaşlar, sizler de videomuzu yararlı buluyorsanız lütfen beğeni ve yorumlarla bunu gösterin. Fenerbahçe'mizin maçının olduğu dakikalarda da canlı yayında olacağız. Hepinizi canlı yayınımıza da bekliyoruz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.